Şey olmasına patron olur. Hadi neyse ona tamam diyoruz da.
Tay nereden çıkar?
Atla atın yavrusuna tay çıkar. Salak. Hay Allah'ım senin. Çağlar. İyisin değil mi ortak?
Ma manda neydi?
Yani ne yapacağım?
Mandanın yavrusuna malak denir. Büyüyünce manda olur. İneğin yavrusuna
Ne denir?
Tay denir.
yok.
<laughs>
Buzağı denir. Büyüyünce o da inek olur.
Keçinin yavrusuna ne denir?
Peki düve niye denir?
Kuzu denir.
Teke denir. Salak.
Denir bayağı.
<laughs> Kuzu denir.
Düve niye denir?
Düve dişiye denir.
İneğin dişisine.
He.
Hayır.
Dişiye denir düve.
İneğin dişisine.
Düve dişiye denir.
Dişi ineğe. Bak bu da bilmiyor.
Bu da bilmiyor.
Hayır bilmiyorum.
<laughs> Bilmeden soruyor.
Lan salak.
Geçen geçen bana her zaman sorar bunu.
Salak ben Gökhan'a sordum onu.
Evet.
Gitmiş bir de teyzesine sormuş gerizekalı.
<laughs>
Hayır lan ben gırgırına sordum oğlum.
<laughs> Rama, Kurban Bayramı'nda deli etmiş kadını.
Salak.
Teyze, inek, manda, <laughs> buzağı, dana.
Salak gırgırına sordum. Ben gırgırına sordum.
<laughs> Ay senin.
Teyzem böyle kolay sinirlendi tamam mı? Teyze diyorum manda, tana, öküz işte şu düve niye nedir diyor. Şuna diyor. E peki teyze diyorum malak niye denir diyor. Üf çağlar çekil başımdan. <laughs>
<laughs>